Sözcü Televizyonu ekibinden Ozan Kelleci de orada. Hızla dönelim oraya. O ifade alma işlemleri başladı çünkü. Nedir durum? Bir kez daha görüntülendi bugün değil mi cezaevinden sonra adliye koridorlarında Polatlar?
Evet, Engin Polat, Dilan Polat ve Sezgin Polat yaklaşık 10 gündür Silivri Kapalı İnfaz Kurumu'nda cezaevindelerdi ama onlar 10 gün sonra dışarıya çıktılar. Dışarıya çıktılar ama durakları yine çıktıkları gibi adliye oldu. Neresi burası? Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı. Burada haklarında devam eden bir soruşturma kapsamında azmettirici sıfatıyla ifadeye çağrıldılar. Bu sürece nasıl gelin diyecek olursanız geçtiğimiz Ekim ayının başında şarkıcı Banu Parlak'ın Başakşehir'de bulunan güzellik merkezi gece saatlerinde kurşunlandı. Bunu yapan da iki maskeli şüpheliydi. Daha sonrasında Banu Parlak sosyal medyadan bir mesaj yayınladı ve dedi ki başıma bir şey gelirse sorumlusu Engin ve Dilan Polat çiftidir dedi. Soruşturma devam ediyordu. Bu soruşturma devam ederken Engin ve Dilan Polat çiftine Kasım ayının başında bir operasyon yapıldı. Onlar gözaltına alındı. Kara para aklama, resmi belgede sahtecilik, suç örgütü kurma gibi suçlardan gözaltına alındılar ve daha sonrasında da tutuklandılar ve cezaevine gönderildiler. Bu süreç bir yandan devam ederken onlar cezaevinde 10. gününü geçiriyorlardı ve haklarında devam eden başka bir soruşturmayı da Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı yürütüyordu. Bu sabah saatlerinde yine Silivri Ceza ve İnfaz Kurumlarına bir müzekkere yazıldı ve soruşturmayı yürüten savcı Dilan Polat'ı, Engin Polat'ı ve Sezgin Polat'ı ifadeye çağırdı. Müzekkere yazılmasının ardından da 3 kişi buraya getirildiler. 9. kattaki soruşturma savcılığında ifade verdiler. İfade verme işlemleri tamamlandı. Onu hatırlatalım öncelikle. Sezgin Polat 45 dakika boyunca savcıya ifade verdi. Daha sonrası Sezgin Polat'tan sonra Engin Polat içeriye girdi. O da yaklaşık yarım saat ifade verdi ve hemen akabinde de son olarak Dilan Polat'ın sorgusu yapıldı. Savcılık sorgusu 45 dakika sürdü ve daha sonrasında oradaki işlemler tamamlanmış oldu. Şimdi savcı bir karar verecek. Tutuklamaya mı sevk edecek? Başka bir suçtan tutuklar ama tutukluluğa mı sevk edecek? Yoksa bir sadece ifade alıp verme işlemi? Bunu da önümüzdeki dakikalarda öğrenmiş olacağız ama dediğim gibi her geçen gün, her geçen dakika hatta farklı bir gelişme yaşanmaya devam ediyor. Bugün de sabah saatlerinde Engin Polat, Dilan Polat, Sezgin Polat Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığına geldiler. Burada soruşturma savcısı da ifade verdiler. Savcılık sorgusu tamamlandı. Önümüzdeki dakikalarda bakacağız bir mahkemeye mi sevk edilecekler ya da başka bir tedbir mi uygulanacak? Onu da önümüzdeki dakikalarda öğreneceğiz. Selam Tolay Ilgaz.
Peki Ozan, tabii biz mesela önümüzdeki dakikalarda bugün veya yarın bir de Polat çiftinin tutukluluğuna yapılan itirazla ilgili mahkeme kararını da göreceğiz galiba, değil mi?
Evet, hatta an meselesi olduğunu söyleyerek başlayayım. Şimdi Engin Dilan Polat, Engin Polat, Dilan Polat bunlar 10 gündür cezaevindeler. Bir süredir de avukatları bu tutukluluğa itiraz etmiyorlardı. Biz bir itiraz bekliyorduk. Cuma günü mesai bitiminde avukatları aracılığıyla bu karara, tutukluluk kararına itiraz ettiler ve tahliye edilmelerini talep ettiler. 2 gün boyunca, 2 iş gününde de Sulh Ceza Hakimliği bu kararı değerlendirecekti. Yani pazartesi günü dün bir karar verilmedi. Bugün akşam saatlerine doğru bu yönde bir karar çıkabilir. Sulh Ceza Mahkemesi şu hususları değerlendirecek. Bakacak şimdi bu suçlamalardan, 4 ayrı suçlamadan tutuklanmışlar, cezaevindeler ama burada yurt dışına kaçma şüpheleri var mı ya da elde edilen mevcut delil durumuna bakacak ve tahliye edip etmeyeceğini de bu yönde karar verecek. Yaklaşık 10 dakika öncesinde adliye koridorunda Engin ve Dilan Polat'ın avukatlarından biriyle Vahit Kaya'yla karşılaştım. Ona da sordum. Burada soruşturma devam ediyor, ifade verildi ama diğer taraftan da bir cevap aldınız mı diye. O konuda henüz bir şey konuşmak istemiyorum dedi ve buradan ayrıldı. Belki önümüzdeki dakikalar içerisinde de yine Sulh Ceza Hakimliği'nin kararı da ortaya çıkabilir.